Merhaba arkadaşlar. Sizlere otuz üçüncü föydeki büyük patlama ve evrenin oluşumunu anlatacağım. Evet, büyük patlama teorisi. Yıldızları, gezegenleri, gaz ve toz bulutlarını kapsayan, gözlenebilen ya da var olduğuna inanılan madde ve enerjiyi kapsayan sisteme evren diyoruz. Evrenin sonsuzdan beri var olamayacağı görüşü kabul gören bir görüştür. Evrenin varoluşunun bir başlangıcı olmalıydı. Bununla ilgili en çok kabul gören teori Big Bang teorisidir. Büyük patlama anlamındaki bu teoriye göre evren çok küçük hacimdeyken yaklaşık on üç milyar yıl önce büyük bir patlama sonucunda oluşmaya başladı. Patlamadan yalnızca bir saniye sonra evren yoğun, saydam olmayan ve dönen parçacıklara sahiptir. Patlamadan çok kısa bir süre sonra sıcaklık bir milyar Kelvin'e ulaşmış, bunun etkisiyle başlayan tepkimeler genişlemeye neden olmuştur. Büyük patlama sonucu en hızlı hareket eden parçalar en dışa, en yavaş hareket edenler en içte kalacak şekilde yayılma hareketi olmuştur. Bu yayılma hareketi günümüzde de devam etmektedir. Patlama sırasındaki tüm kuarklar çekirdek kuvvetiyle birleşerek parçacıklar oluşturdu. Leptonlar ise bu birleşmeden ayrı kaldı. Evren tek parçalı yoğunluktan genişlemeye başlamıştır. Hızla devam eden bu genişleme sırasında atom altı parçacıklar sayesinde oluşan çekirdek ve atom parçacıkları birleşerek maddeyi oluşturmuştur. İlk oluşan hidrojen ve helyum gazları kütle çekimi sayesinde kendi üzerine çökmeye başlayarak ilk yıldızlar ve galaksiler oluşmuştur. Evrendeki yıldızlar ve galaksilerde bu döngünün devam ediyor olması evrenin milyarlarca yıl öncesine dayanan bir başlangıcının olduğu ve büyük patlama Big Bang teorisini destekler. Hubble yasası. Büyük patlama teorisini destekleyen ilk ve en önemli bilimsel çalışmalar bilim insanları Hubble ve Lundmark tarafından yapılmıştır. Hubble, dönemin en güçlü teleskobunu kullanarak yapılan gözlemler sonucunda evrenin sabit olmadığını ve sürekli genişlediğini göstermiştir. Bu çalışmalarda galaksilerden gelen ışıma spektrumundaki çizgilerin kırmızıya doğru kayma değerleri kullanılmıştır. Galaksilerin yaydığı ışık tayfını inceleyen Hubble, neredeyse bütün galaksilerin birbirinden uzaklaşma olduğunu ve en uzakta olanların en hızlı uzaklaştıklarını belirledi.
Galaksilerin birbirinden uzaklaşma durumu şeklindeki balon modeli üzerine açıklanmıştır. Balonun üzerine çizilen rastgele gök cisimleri balon şiştikçe birbirinden uzaklaşır. Gök cisimleri arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa balon şiştikçe aralarındaki mesafe o kadar hızlı artar. Genişleyen evren modeline göre evrendeki genişleme balonda olduğu gibi homojendir. Her nokta komşu noktadan eşit büyüklükteki hızla uzaklaşır. Bu nedenle merkez kabul edilebilecek bir noktadan olan uzaklık arttıkça uzaklaşma hızı da artar. Uzaklaşma hızı Hubble sabiti ile hesaplanmaktadır. En uzaktaki gök cisimlerinin ışık hızı hızına yaklaşır. Hubble'ın gözlemlerine kadar evrenin oluşumu ve geleceği ile ilgili birçok farklı teori ileri sürülmüştü. Bu teorilerden en çok ses getirenleri sabit durum modeli, açılıp kapanan evren modeli, sonsuz evrenler ve vakum modeli olarak söylenebilir. Evet, dikkat! Lemaitre evrenin genişlediğine kanıt olarak tayf çizgilerinin kırmızıya kayma oranının uzaklıkla doğru orantılı olduğunu ifade etti. Işıkta Doppler etkisini gözlemleyerek evrenin genişlediğini ortaya koymuştur. Evet arkadaşlar, şimdi bu atom altı parçacıklar ve temel özelliklerine bakalım. Atom maddenin bölünemez en küçük yapı taşı olarak nitelendiriliyordu. Zaman içerisinde elektronun atom çekirdeğinin, protonun ve nötronun keşfiyle atomdan daha küçük parçacıkların varlığı anlaşılmıştır. yirminci yüzyılın sonlarına doğru birçok atom altı parçacığın kuark ve lepton adı verilen daha alt parçacıklardan oluştuğu anlaşılmıştır. Kuark ve lepton için bölünemez, en temel parçacık anlamında temel parçacık denilmiştir. Bölünemez olarak adlandıran parçacıkların değişiyor olması bilim insanlarını temel parçacık yerine sadece parçacık ifadesini kullanmaya yöneltmiştir. Ve günümüzde parçacık fiziği olarak ayrı bir fizik alanı vardır. Nötron yüksüz bir parçacık olmasına rağmen manyetik momentuma sahiptir. Bu gözlem nötronun bileşik parçacık olabileceği fikrini gündeme getirmiş ve kuark modeli ortaya atılmıştır. Parçacık hızlandırıcıların geliştirilmesiyle elektron, proton ve nötrondan başka atom altı parçacıklar keşfedilmeye başlanmıştır. Günümüzde yaklaşık üç yüz atom altı parçacık bilinmektedir.
Evet, dört temel kuvvet. dokuzuncu sınıfta isim olarak öğrenmiştik arkadaşlar bunları. Doğadaki tüm olaylar etkisinde dört temel kuvvet vardır. Birincisi güçlü çekirdek kuvveti. Arkadaşlar kitap, bazı kitaplarda ismi güçlü nükleer kuvvet ismiyle de anılabiliyor. Yani çekirdek yerine güçlü nükleer kuvvet ya da güçlü yerine yeğin ismi kullanılabiliyor. Atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötronları bir arada tutan kuvvet olup şiddeti en fazla, menzili çok kısa, yani atom çekirdeği boyutundadır. Bakın yeğin kuvvet olarak da adlandırılabilir diyoruz. İkincisi elektromanyetik kuvvet. Elektrik yüklü atom ve moleküller arasındaki kuvvet olup kuvvetin büyüklüğü yük miktarının çarpımı ile doğru, yüklü cisimlerin arasındaki uzaklığın karesi ile ters orantılıdır. Menzili sonsuz olup sonsuzda ise şiddeti sıfırdır. Üçüncüsü zayıf çekirdek kuvveti ya da çekirdek yerine ne diyorduk? Nükleer, zayıf nükleer kuvveti. Çekirdekteki kararsızlığı meydana getiren kuvvet olup bozulma işlemlerinde veya bir nötronun protona dönüşümünde rol oynayan menzili atom çekirdeği boyutunda bir kuvvettir. Dördüncüsü kütle çekim kuvveti. Yıldız ve gezegenler arasında etkin olan kuvvet olup yalnız çekme özelliği gösteren en zayıf ama etkili fakat menzili sonsuz olan bir kuvvettir. Evet arkadaşlar, bu dört kuvvetimizin şimdi taşıyıcı parçacıkları var. Bunlara bakalım. Parçacık fiziğine göre evreni yöneten dört temel kuvveti taşıyan parçacıklar olmalıdır. Yani Dünya ve Ay arasındaki kütle çekim kuvvetinin oluşabilmesi için aralarında çekim kuvvetini taşıyan bir taşıyıcı parçacığın var olması gerekir. Bu parçacık henüz gözlemlenemeyen ve graviton olarak adlandırılan parçacıktır. Elektromanyetik etkileşmeyi de foton alışverişi sağlar. Şimdi tablomuza baktığımız zaman temel, e, temel kuvvetleri aracılık eden parçacıklara bakalım. Güçlü nükleer kuvvet arkadaşlar gluon parçacığı etki ediyor. Elektromanyetik kuvvete foton etki ediyor. Zayıf nükleer kuvvete bakın W artı eksi ve Z sıfır bozonları etki ediyor ve kütle çekim kuvvetine ise graviton parçacığı eşlik ediyor diyebiliriz. Evet, birinci örnek sorumuz. Doğadaki dört temel kuvvetten en büyüğü için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet arkadaşlar, doğadaki dört temel kuvvetin en büyüğü hangisidir? Güçlü nükleer kuvvettir. Yani A şıkkımız bakın doğru. Peki proton ve nötronları bir arada tutan kuvvettir. Evet, nükleer kuvvetimiz proton ve nötronları bir arada tutan kuvvettir. Doğru. Yükten bağımsızdır. Arkadaşlar proton ve elektron arasındaki kuvvet, yani artı eksi yükler arasındaki Olan elektriksel kuvvettir. Güçlü nükleer kuvvet elektriksel kuvvet değildir. Bu nedenle yükten bağımsızdır. Üçüncü öncülümüz de doğru. Peki kısa menzillidir demiş. Atom altı parçacıklar olduğu için kısa menzillidir. Ne demiştik? Menzili çok kısa de ama şiddeti en fazla olanı demiştik arkadaşlar. Kısa menzillidir. Doğru. Atomları bir arada tutan kuvvettir. Arkadaşlar güçlü nükleer kuvvet atomları değil, proton ve nötronları bir arada tutan kuvvettir. Kelime oyununa dikkat edelim ve cevabımız E seçeneği yanlıştır. Konumuza devam ettiğimizde anti parçacık yani karşıt parçacık. Evrende her atom altı parçacık için bir karşıt parçacık bulunur. Bakıyoruz bize tabloda verilen bazı parçacıklar ve bunların anti parçacıkları vardır. Arkadaşlar bir parçacık ile anti parçacığın zıt işaretli elektrik yüklerine sahiptir. Bunun dışında yük miktarı ve kütle gibi diğer özellikleri de aynıdır. Şimdi elektrona baktığımız zaman bakın anti parçacığı pozitron. Yani eğer elektronumuzun değeri eksi bir ise pozitronumuzun değeri artı birdir. Protonumuz artı bir ise antiprotonumuz eksi birdir. Nötronumuz sıfırsa antinötronumuz sıfırdır ve nötrino yeni girdi artık kelime olarak konumuza. Nötrino dediğimiz sıfırsa antinötrino da sıfırdır. Bunlara dikkat edelim. Şimdi burada elektron, bakın parçacıklar maddeyi, anti parçacıklar da antimaddeyi oluşturur. Yani burada elektron ve pozitron gama ışınları, gama ışınları ise elektron ve pozitronları oluşturabilir. Tüm cisimlerin olduğu gibi parçacıkların da durgun kütle enerjisi vardır. Kütle ve enerji eşdeğer olduğundan bir parçacık enerjiye, enerji de parçacığa dönüşebilir arkadaşlar. Yani örnek verecek olursak bir parçacık ile antiparçacığı bir araya geldiğinde enerji taşıyan bir foton oluşabilir. İşte enerji parçacığa dönüşürken de parçacık ve antiparçacığı aynı anda oluşur ve biz buna çiftli oluşum diyoruz. Peki, temel parçacıkların standart modeli. Atom altı parçacıkların keşfedilmesine başlanmasıyla deneysel olarak ispatlanmış ve atom altı parçacıkları açıklayan en iyi teoridir. Bu model arkadaşlar parçacık fiziğinde temel parçacıkları ve bu parçacıkların aralarındaki etkileşimlerinde etkili olan güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve elektromanyetik kuvveti açıklayan modeldir. Standart modele göre parçacıkları iki grupta sınıflandıracağız. Birincisi madde parçacıkları, ikincisi alan etkileşim parçacıkları.
Şimdi madde parçacıkları fermiyonlar, alan parçacıkları ise bozonlardır. Fermiyonlar kesirli spin sayılarına sahip parçacıkların genel adıdır. Madde ve parçacıkları olan fermiyonlar da kendi aralarında leptonlar ve kuarklar olmak üzere iki gruba ayrılır. Bunlar da arkadaşlar evren altı çeşit kuark, altı çeşit lepton ve kuvvet taşıyıcılarından oluşmuştur. İşte bu madde parçacıkları arasındaki etkileşime aracılık eden kuvvet taşıyıcıları ise bozonlardır. Bozonlar tam sayılı spin sahip parçacıkların genel adıdır. Peki bakıyorum iki bin on altı bir Ö S Y M sorusu. Parçacık, karşıt parçacık ve fotonlarla ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci öncülümüz, her temel parçacığın bir karşıt parçacığı vardır. Evet arkadaşlar, biraz önce elektronun karşıt parçacığının pozitron olduğunu söylemiştik ve evrende her atom altı parçacık için bir karşıt parçacık bulunur demiştik. Kesinlikle doğru. İkincisi, bir foton her durumda parçacık ve karşıt parçacık çifti oluşturur. Arkadaşlar her durumda oluşturmaz. Neden? Her durumda değil, foton bir bozon olduğundan tek başına bulunabilir. Her durumda değil. Dikkat edelim. Üçüncü öncülümüz, bir parçacık ile karşıt parçacığın elektriksel yük türleri aynıdır. Hayır arkadaşlar, sayılar olarak aynıdır. Yani büyüklük olarak aynıdır ama lütfen işaret olarak zıttır. Buna dikkat edelim. Yani ben elektrona eksi bir dediysem karşıt parçacığı pozitron artı birdir. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlış olduğu için cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Evet, ikinci örnek sorumuz. Temel parçacıkların standart modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz. Parçacıklar madde parçacıkları ve etkileşim parçacıkları olmak üzere ikiye ayrılır. Evet, ne demiştik? Parçacıklarımız madde ve etkileşim parçacıkları olarak ikiye ayrılır. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüz, maddenin en küçük yapı taşları kuarklar ve leptonlardan oluşan fermiyonlardır. Arkadaşlar, madde parçacıkları fermiyon ve bozon olarak ikiye ayrılır demiştik. Maddeyi oluşturan en küçük iki parçacık ise kuark ve leptonlardır. Bu da nedir? Fermiyon grubundadır demiştik. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüz gluon, kuark ve lepton ailesine dahildir. Arkadaşlar, kuark ve lepton madde parçacığı. Gluon ise neydi? Güçlü nükleer kuvvete aracılık eden alan parçacığıydı. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Yani cevabımız bir ve iki C seçeneğinde bize doğru verilmiştir.
Konumuza devam edelim. Bakın arkadaşlar, leptonlar, kuarklar, fermiyonlar ve bozonlar şeklinde. Şimdi burada alan parçacıkları dört temel kuvvetin oluşmasına ve bu kuvvetlerin temel madde parçacıkları ile etkileşmesine aracılık eder. Fotonlar ve mezonlar en iyi bilinen etkileşim parçacıklarıdır diyoruz. Devam edelim. Bakın burada zaten bize e, leptonların, bakın elektron, müon, tau bunların karşıtlarını, hepsinin yazımını ve bize e, sembollerini vermiş arkadaşlar. Zaten gluon, foton, Z bozonu, V bozonu bunlar nedir arkadaşlar? Alan parçacığıdır. Dikkat edelim. Peki kuarklarımız altı taneydi. Up'tan yukarı aşağıya tılsımlı, garip, üst ve alt şeklinde altı çeşit kuarkımız ve altı çeşit leptonumuzun olduğunu söylemiştik. Peki konumuza devam edelim. Parçacıklar arasındaki etkileşimler şekildeki gibi modellerdir. Yani bunlar Feynman diyagramıdır. Dikkat edin arkadaşlar, elektron geliyor, elektron geliyor ve gidiyor. Buranın arasında bir foton oluşuyor. Bakın proton ve nötronun olduğu yerlerde de mezon eşlik ediyor bunlara. O yüzden fermiyonlar, W ve Z bozonları uzayda hareket ederken bu alan parçacıkları ile etkileşerek kütle kazanır. Higgs bozonunu etkileşimine aracılık eder. Bir parçacık Higgs alanı ile ne kadar fazla etkileşime giriyorsa o kadar fazla kütle kazanmaktadır. Foton Higgs alanı ile etkileşime girmediğinden kütlesizdir diyoruz. Peki gelelim fotonlara. Bakın fotonlar en küçük parçacık grubunu oluşturur. Elektrik yükü ve kütlesi yoktur. Işık hızıyla hareket eder, elektromanyetik kuvvetler aracılığı ile etkileşime girerler. Arkadaşlar ışık hızı ile hareket ettiklerinden atom içinde diğer parçacıklar gibi bulunmazlar. Hiçbir koordinat sistemine göre de durgun olamazlar. Gelelim leptonların özellikleri. Altı çeşit leptonumuz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Serbest halde bulunan fermiyonlara lepton diyoruz. Leptonlar zayıf çekirdek kuvvetlerinden sorumludur. Küçük parçalara ayrılamaz, iç yapısı yoktur ve noktasal yapılıdır. En bilinen leptonlar elektronlardır. Leptonların kütlesi hadronların kütlesinden daha küçüktür. Evet, altı çeşit lepton vardı demiştik bunlara. Burada nötrinolar füzyon tepkimelerinde ortaya çıkmaktadır. Bu nedenle yıldızlara, güneşte ve nükleer reaktörlerde çevreye salınırlar. Evet, üç çeşit nötrino bilinmektedir. Nötrinolar sürekli ışık hızında hareket eder. Bu nedenle durgun kütle enerjileri yoktur diyoruz.
Üçüncü örnek sorumuz. Etkileşim parçacıkları dört temel kuvvetin oluşmasına ve bu kuvvetlerin temel madde parçacıkları ile etkileşmesine aracılık eder. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz, madde parçacıkları arasında etkileşimlere aracılık eden kuvvet taşıyıcılarına bozon adı verilir. Evet arkadaşlar, bozonlar madde parçacıkları arasındaki etkileşime aracılık eder. Bunlar işte gluon, foton, Z ve W bozonu şeklinde yaz, yukarıda bize tabloda vermişti. İkinci öncülümüz, elektronlar arasında etkileşime foton aracılık eder. Elektronlar arasındaki etkileşime foton, proton ile nötron arasındakilere de mezon eşlik ederdi. Biz bunu biraz önce okumuştuk arkadaşlar. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülümüzde de aslında okuduğumuzun devamıymış bakın. Proton ile nötron arasındaki etkileşime ise mezonlar aracılık eder. Evet arkadaşlar, bunu da biraz önce söylemiştik. O zaman bizim üçü de doğru olan E şıkkında bize doğru olarak bir, iki, üç verilmiştir diyoruz. Peki gelelim. Kuarkları tanıyalım. Kuarklar da altı taneydi. Bakın standart modele göre yukarı aşağı tılsımlı tuhaf üst ve alt olmak üzere altı çeşitli arkadaşlar. Bunlar en temel iki madde parçacığından biridir. Her parçacığın bir anti parçacığı bulunduğu gibi kuarkların da anti parçacığı antikuarklardır. Arkadaşlar kuarklar doğada tek başına bulunmaz. Güçlü nükleer kuvvetin etkisinde bir araya gelerek grup oluşturur. İşte biz bu grupların adına hadron diyoruz. Her kuarkın elementer yükün kesirli katlarına denk gelen kendine özgü bir yükü vardır. Peki hadron adı verdik. Hadronlara bakalım. Kuarkların bir araya gelmesiyle oluşur. Parçacıklar içinde en geniş grubu hadronlar oluşturur. Peki bunu baryonlar ve mezonlar olmak üzere ikiye ayıracağız. Üç kuarkın güçlü nükleer kuvvet ile birbirine bağlanarak oluşturdukları parçacıklara baryon adını veriyoruz. Baryonlar üç kuarktan oluşur. En bilinen baryonlar proton ve nötronlardır. Baryonlar bozunarak en sonunda protona dönüşür. Evet arkadaşlar, burada bakıyoruz. Protonu vermiş, nötronu vermiş. Dikkat edin, proton da üç kuarktan oluşuyor, nötron da üç kuarktan oluşuyor. Bakın protonda up, up, down. Up'larımızın, up kuarklarımızın yani e, bize verilen artı iki bölü üç elektrondur değeri. Bakın iki tane iki bölü üç Artı bir tane eksi bir bölü üç. Buradaki işlemleri yaptığımız zaman sonucumuz bir çıkar. İşte bize bu protonu verir. Bakın nötronda da yapalım. Bir tane up'tan, iki tane down'dan oluşuyor. Dikkat edin, yine üç kuarktan. iki bölü üç artı iki çarpı eksi bir bölü üç. Bakın arkadaşlar ne yaptı? sıfır. Nötronun değeri nedir? sıfırdır diyoruz. Peki gelelim ikinciye mezon adı verilirdi. İkiye ayırmıştık. Baryonları gördük. Mezonlarda arkadaşlar bir kuark ile karşıt kuarktan oluşacak. Peki burada da arkadaşlar mezonlar iki çeşittir. Bunlar piyon ve kaondur. Mezonlar bozunarak en sonunda elektron, pozitron, nötrino ya da fotona dönüşebilirler. Baryonların ve mezonların elektrik yükleri yapılarındaki kuarkların elektrikler, elektrik yüklerinin cebirsel toplamına eşittir. Şimdi gelin. Burada bir de mezon var. Mezona bakıyorum. Up, down. Ama down'un karşıtı. Dikkat edin. O zaman bunu topladığımız zaman bakın artı iki bölü üç artı bir bölü üç daha üç bölü üçten bize bir elektronu verdi. İşte bunun yüküne piyon diyoruz. Bakın bir parçacık bir de karşıt parçacık oluyordu mezonlarda, dikkat edelim. Evet, dördüncü örnek sorumuz. Atom yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş. Birinci öncülümüze bakalım. Atom altı parçacıklar kuark ve lepton adı verilen temel parçacıklardan oluşur. Evet arkadaşlar, temel noktasal parçacıklarımız kuark ve leptonlardır. Doğru. İkinci öncülümüz. Leptonlar tek başına bulunabilirler fakat kuarklar tek başlarına bulunamazlar. Şimdi biz şöyle demiştik, leptonlara örnek ne vermiştik? En güzel lepton örneğimiz elektrondu. Yani elektron tek başına bulunabilir. Fakat kuarklar ikili ya da üçlü gruplarda. Hatırlayın, mezon ve baryonları oluştururdu. Tek başlarına bulunmazlar arkadaşlar. Çünkü bir protonda iki tane up, bir tane down vardı. Yani üç tane kuarktan meydana geliyordu. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüz, kuarkların bir araya gelerek oluşturdukları gruba hadron denir ve kuarklar ikili ve üçlü gruplar halinde bulunabilir. Tüm hadron sınıfı arkadaşlar kuarklardan oluşuyor ve evet biraz önce de söylediğimiz gibi ikili ve üçlü gruplar halinde bulunabilirler. Yani bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde bize doğru olarak verilmiştir diyoruz.
Evet, iki bin on beş L Y S'de Ö S Y M'nin sorduğu soruya bakalım. Lityum atomunun çekirdeğini oluşturan proton ve nötronlardan aşağı ve yukarı kuarkların toplam sayıları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Lityum üçe yedi. Şimdi burası atom numarası, yani bizim protonumuz. O zaman üç tane protondan oluşuyor. Ve nötronumuzu da bulurken kütle numarası eksi proton, yani buradaki dört de bize neyi verecek? Nötron sayısını verecek. Artı dört tane de nötrondan oluşuyor arkadaşlar. Peki şimdi biz biliyoruz ki bir protonun içerisinde U, U, D vardı. Nötronun içerisinde de U, D, D vardı. Bunları bildiğimize göre o zaman artık şu işlemleri yapabiliriz. Bakın üç çarpı iki tane U artı D artı bakın dört çarpı bir U artı iki tane D. Evet, buradan hesaplamalarımızı yaptığımızda burası altı U artı üç D artı dört U artı dört kere iki sekiz D. Evet arkadaşlar, toplamda on U, yani on yukarı arıyoruz. on yukarı arıyoruz. Zaten bir şık da var. Bakıyoruz üç ile sekizi topladığımızda on bir D, yani on bir D aşağıya arıyoruz. İki şıkkımız da varmış ama doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. Evet arkadaşlar, atom altı parçacıkların madde oluşumu. Şimdi dün doğadaki her çeşit madde fermiyon denilen kuark grupları ve leptonların bozonlar aracılığı ile bir araya gelmesinden oluşurdu. Kuarklar gruplar oluşturarak hadronlar, proton ve nötronları, proton ve nötronlarla atom çekirdeğini oluşturur. Şimdi atom çekirdeği ile elektronlar atom oluşturur. Atom molekülleri moleküller de maddeyi oluşturur. Aslında bunların hepsi birbirine bağıntılı. Bakın arkadaşlar, kuarklar tarafından hadronlar, hadronları ikiye ayırmıştık. Ba- mezonlar ve baryonlar. Baryonların içerisinde proton ve nötron vardı. Bu leptonlardaki elektronla birleşince bakın ne oldu? Atom ve molekülleri ve moleküllerimiz de tekrar maddeyi oluşturmuştu. Peki beşinci örnek sorumuz. Baryon sınıfında olan proton ve nötronların kuark yapıları şekilde verilmiştir.
Buna göre X ve Y kuarklarının cinsi ve yükü aşağıdakilerden hangisine doğru, doğru olarak verilmiştir? Evet arkadaşlar, baktığımız zaman X'e baktığımızda proton iki tane yukarı. Doğru mu? Protonumuz bizim proton iki tane yukarı, bir tane aşağı, yani iki U artı D kuarkından U U D kuarkıdır. Peki nötronumuz ise nedir arkadaşlar? Nötronumuz da bir tane yukarı, iki tane aşağı, yani U D D'dir. O zaman burada baktığımızda X kuarkımızın yükü bir tane U'su eksik olduğu için artı iki bölü üç, yani U olacaktır. Y'mizde de bir tane D kuarkında arkadaşlar U D D, D'si eksik olduğu için D eksi bir bölü üç olacaktır diyoruz. Yani doğru cevabımız A seçeneğinde bize verilmiştir. Evet arkadaşlar, bir föyümüzün daha sonuna geldik. Büyük patlama ve evrenin oluşumunu işledik. Atomun atom parçacıkları, atom altı parçacıklarını işledik. Lütfen testimizi çözerek tekrar yapmayı unutmayalım. Bir sonraki föyümüzde görüşmek üzere.